Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz modern evi yapacağız. Evet, başlayalım. İlk olarak düzgün kuvars bloğu ve de gri beton, bir tane de ince cam lazım. Evet arkadaşlar, önü şöyle olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çıkın. Bir tane koyun. 1, 2, 3. Zaten buradan hemen böyle böyle çıkın. Ama bir boşluk bırakın buraya. İnce cam döşeyeceğiz. İnce camlarla çalışmayı ben hiç sevmem. Sonra arkadaşlar kaç blok? 1, 2, 4, 5, 6, 7. Burayı saymazsak, şu gördüğünüzü saymazsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan yine aynı simetri yapıyoruz. Simetrik. Sonra buraya. Evet. Sonra bir daha ince cam döşüyoruz. Burayı kapatıyoruz. Evet. Sonra arkadaşlar bakalım. Sonra şunu yapacağınız.
Ne oldu, geldim. Sana balık tuttum Alişka.
Sonra
Balık.
şuradan 3 blok çıkın.
Güzelmiş.
1, 2, 3. Sonra şu tarafa doğru bir daha. 1, 2, 3. Sonra üste doğru 1, 2, 3. Sonra yana doğru 1, 2, 3. Burayı ince camla doldurun. Evet. Sonra burada kaç blok gitmişim? 1, 2, 3, 4, 5.
7 tane.
Eğer şurayı saymazsak arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 blok gitmişim. Buraya da 5 blok.
Zaten simetri olacağı için hemen yapabilirsiniz. Bir saniye. Burası da aynen öyle olacak.
Altı olmayacak.
Evet. Sonra şurayı doldurun yine ince camla. Evet. Evet. Olduysa devam edebiliriz. Aynen böyle gidiyoruz. Sonra bir daha böyle yapıyoruz. Şu şekilde gözükmesi lazım.
Açın, açın.
Evet, sonra bakalım şuraya.
Burayı da cam. Burayı böyle kapalı.
Aynen.
Cam var.
Şimdi burayı kapatıyoruz. Bir saniye. Aynen. Bir saniye. Tamamdır. Dur, yanlış oldu. Evet. Burayı şu şekilde yapalım. Burayı da öyle yapacağız. Bir de şuraya doldurmayı unutmuşum. Siz doldurun. Evet. Şimdi ne yapmışım oraya ben? Buradan girip hop döneceğiz. Bakalım. Şuna ihtiyacımız var. Bir tane de şuna. Evet. Dur bir saniye. Kapıyı almayı unuttum arkadaşlar. Kapıyı şu şekilde koyun bence. Sizin fikriniz. Şurayı doldurun. Hemen bir tane şundan alalım. Şu şekilde. Buradan böyle giriyoruz. Böyle dönüyoruz. Ve şuradan çıkacağız. Şöyle yapalım. Yanlış koydum.
Aynen şu şekilde koyun. Buradan çıkın. Aha. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle yapmak istiyorum. Tabi buralara koyarsanız güzel olabilir. Bir de buraya. Şu üstü kapatmayı unutmayın. Ben unuttum. Bir daha söylüyorum. Bu evi ben bulmadım arkadaşlar. Evet, böyle. Bu şekilde. Sonra buraya kuars koyacağız. Yanlış oldu. Heh. Şuraya kuars koyuyoruz. Öbür yerlere, her yere böyle koyun. Pencere şeylerine böyle kuars koyun. Güzel gözükmesi için koyuyorum ben arkadaşlar. İsterseniz siz koymayabilirsiniz. Başka bir bloktan yapabilirsiniz. Şu şekilde değil, bu şekilde koyun. Aynen. Evet. Aynısı oldu. Sadece arkadaşlar buraları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben karışmıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burayı da ince camla yine. Ay, yanlış söyledim. Normal cam alın. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Bence güzel oldu. İsterseniz kuarsla kapatabilirsiniz. Böyle alın, süsleyin arkadaşlar. Annenize göstersin. Survivor oynayın. Evet. Güzel oldu bence. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.